Bekle.
Valla yedi hafta alacağım diyorum da böyle yapmışlar hatta da kaç para satıyorlar bilmiyorum.
Şu açma kapama tuşumuz. Şu da menü tuşumuz.
Daha babam da hatta yardıma gidiverdi ya.
Bir defa bastım.
üç yüz liraya var, dört yüz liraya var.
Işıklar canlandı. Tekrar bastım.
Zor ama ya.
Ha, şey.
Petek, çeşme işareti geldi. Peteğe bastığımda petek derecesi çıktı.
Çalı neresinden?
Pançalar.
Buradan artı eksiden istediğiniz dereceye ayarlıyorsunuz.
İyi mi ya? Niye? otuz sene bilmiyorum.
Kim gelecek mi?
Kaydet işaretine basıyorsunuz bir defa, kaydetti.
Oraya gittim, orada misafir kaldıydım. otuz yıl oldu kardeş.
İşiniz bittiği zaman geri gele basıyorsunuz.
Orada nerede?
Geri gel tuşuna. Ana ekrana tekrar dönüyor.
Neresini açalım?
Kapatacağınız zaman üç çizgiye tekrardan basıyorsunuz.
Öte yana geçtim, Hacılar'da Ferro'da
Pança.
Eksiye basılı tuttuğunuz zaman off yazdı. Off yazınca kaydet tuşuna bir defa basıyorsunuz. Geri geliyorsunuz. Şu an petekleriniz kapandı. Açmak istediğiniz zaman bir defa basıyorsunuz. Artıya basılı tutuyorsunuz. İstediğiniz dereceye getiriyorsunuz.
Şey yapıyorum. Kaydediveriyorum.
Kaydede basıyorsunuz.
Yanıyor muydu petek?
İşiniz bitti. Sıcak suyun derecesini ayarlamak istediğiniz zaman da buraya basıyorsunuz. Buradan artı eksiden istediğiniz dereceye
otuz nasıl acaba?
yaptıram.
ayarlayabilirsiniz.
otuz beş yüksek.
Kaydettim.
otuz yıl.
Geri geldim. Başka yapacağınız bir şey yok. iki nokta bir yazıyor bakın burada. Basıncını gösteriyor içindeki. Onu da üç nokta çizgiden basıyorsunuz. Tekrar bastınız. iki nokta bir bar gösteriyor. Onu da şu altta mavi bir vanası var bakın. Onu sola çevirdiğiniz zaman yükselir. iki nokta beşi geçmeyin. iki nokta sıfırı da önermiyoruz. Şu an içinde çalıştığı için basınç var. bir nokta yedi bir nokta sekiz idealdir. Suyu bastıktan sonra geri gel tuşuna bir defa basıyorsunuz. Derece şeyine geldi. Tekrar bastınız.
Hı?
Normal ekrana geri döndü.
Fatma abla merak ettim seni.
Başka yapacak bir şeyiniz yok.
Çok.